Çok üzerine teğet geçmek istiyorum üzerinden. Genişliğine, derinliğine inmeyeceğim. Ya bir takımın geleceğini gösteren, ikbalini gösterecek, istikbalini gösterecek olan kulübedeki e, kulübedekilerin hareket tavırlarıdır. Hareketleridir. Ya millet tabii topa bakıyor. Oyuncuya bakıyor, yedik, attığı golümüze bakıyor, yediğimiz gole bakıyor. Ya şöyle bir dönsene bu şeye. Bu kamera dönüyor. Ya orada bazı adamlar var. Hakeme itiraz ediyor. Desene antrenör olarak ya buraya sen ne karışıyorsun bu işe? Buranın hakimi benim.
Oturun yerinize.
Tabii adam sarı kart görüyor orada. Sen ne biçim adamsın ya? Demek ki sen burada beni...
Otorite kaybının göstergesi midir Necmi abi?
Tabii ya, tabii. Ya orada otorite yok. Ya isteyen bağırıyor, isteyen çağırıyor. Bilmem ne. Bak şimdi bir şey daha diyeceğim orada. Dikkat et bak orada. Şimdi bunu tabii çok dikkat etmek lazım. Sporcu sporcunun arkasına vuruyor. Dikkat edersin yani. Göt cebine vuruyor diyelim mesela. Ya bu nasıl bir takımdır? Nasıl bir kulübedir bu? Ya bu kulübedeki hareketler, tavırlar o takımın maça verdiği önemi, onu ciddiye almalı diyorum. Maça verdiği önemi gösteriyor ve bir de bu takımın ilerisi için de bazı sinyaller veriyor.
Gösteriyor.
Yanıldın Necmi diyor. Övme çok bu takımı. Niye? Kulübem değil benim. Hocasın sen. Durun. Çıkma. Otur aşağıya. Diyeceksin. Biz orada menajerlik yaptık. Çıkamazdık dışarı ki. Niye çıkayım ben? Sorumlu hoca. Ben bağıracağım, çağıracağım. Ne lüzum var? Ha çok değişik bir şey hoca.
Çok özel bir durum olur da mecbur müdahale etmek zorunda elbette kalırsın.
Hoca şu var. Hoca aksiyon dışına çıkarsa hareketleri dışı, o zaman müdahale eder. Hocam ki bu yanında ne yapıyorsun ya? Denir yani. E sen çıkıyorsun attığı ve de orada biz Trabzonspor iki sıfıra galip sanırım. Bir şey var orada yani. iki sıfır galip. E sen çıkıyorsun orada bağırıyorsun, çağırıyorsun. Hakem sana sarı kart gösteriyor. Bak dikkat ettim. Hala hoca bir şey demiyor veya diyemiyor o adama. Sen hoca olarak çık sen diyebilirsin ona. Karışma ya. Bura benim hakimiyetimde olan bir şeydir yani. Demek ki sen orada hakim değilsin oraya. Olmayınca ne oluyor? Otoriteyi kaybediyorsun. Sporcular orada şakalaşıyorlar, gülüyorlar. Ulan bütün taraflar galibiyet bekliyor. Oraya gitmiş etmiş, öyle bağırıyor, çağırıyor sıcak altında. Parası al, sen para alıyorsun. Atlayacaksın, e, ter vereceksin tabii ki. Efendim koşacaksın, edeceksin, yorulacaksın. Ama onlar gelmiş oraya değil mi? Görevlerini yapıyorlar. Sen orada ne yapıyorsun ya? Şakalaşıyorsun ya. Böyle şey olur mu ya? Ve bu Trabzonspor ya.
Şimdi tam burada kritik soru şu ama Necmi abi.
Tabii sorun.
Yani hep savunduğum bir tez vardır senin. Yani dere geçerken at değiştirilmez misali.
Evet. Tabii, tabii.
Şimdi hoca, teknik adam ciddi oranda tartışılıyor. Beşiktaş maçında inanılmaz bir hava, müthiş bir hava. Ee, Evet, artık eksikler giderildi. Müthiş oynamaya başlayan işte derbi karşılaşması, üç sıfır net skor. Artık Trabzonspor şampiyonluk yarışı içerisinde ben de varım dediği bir maçtan sonra bu tabloyla karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Yani orada hani hocanın sevinci bile belki karşılaşmada maçın önüne geçmişti. Yani sosyal medyada müthiş sevindi hoca, şöyle hoca, böyle hoca falan.
Evet. Tabii.
Şimdi diyoruz ki yani deniliyor ki ya yok bu Trabzonspor bu hocayla gitmez.
Tamam. Geçen zaman dilimi de bir hafta yanlış anlama.
Bir hafta.
Bir hafta içinde bir de var yani.
Evet, evet bravo Necmi abi. Bir haftada her şey değişti.
Bir haftadaki iki ayrı görüş.
Evet.
Olur mu? İki ayrı görüş. Ha bir yılda olabilir. Hadi iki yılda olabilir. Ya veya altı ayda olabilir. Ya bir haftada iyi kötü. İyi kötü. Şimdi maç adetleri.
Bir de arada çirkin var Necmi abi. Hani var ya film, iyi kötü çirkin film.
Ha tamam. Bir de mesela e, müsabakanın on beş dakikası, yirmi dakikası, altmış dakikası, otuz dakikası iyi kötü falan.
Clint Eastwood. <laughs>
Bir de bunlar var yani.
Evet. Evet.
Bir de Trabzonspor baktığın zaman kesik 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 futbol oynuyor. Bu çok önemlidir.
Devamlılık yok.
Tabii devamlı. Bak ne diyoruz? Bir takımın başarılı olabilmesi için istikrar yakalaması lazım. Yetmez. Niye yetmez abi? Yakalamışım istikrarı. beş tane on tane gol. Hayır. Bunda bile devamlılığı sağlıyorsun bak. Ne dedik bizim geçen hafta?
Beşiktaş maçı yok.
Seriyi, seriyi devam ettireceğiz. Üçüncü, üçüncü galibiyetimizi alacağız. Serimiz devam ediyor falan. İşte bunu devam edebilmesi için, istikrara devam edebilmesi için işte böyle olması lazım. Yok bizde.
Tabii Beşiktaş maçının ilk otuz dakikasında kötü futbol, ardından işte goller, belki ondan sonra Trabzonspor'un toparlanması doksan dakika içerisinde
Tabii. İşte bazı şeyleri görmüyoruz işte. Bazı şeyleri görmüyoruz. Olmaz bu. Yani şimdi bak ben evde e, şu altı maçlık Trabzonspor'un grafiğini çıkarttım.
yani bir mağlubiyet bir galibiyet.
Yani yok o ne değil. Yani ilk maçında aldı. İlk maçında mesela galip burada bir sıfır.
Hı hı.
İkincide gitti iki sıfır yenildin, üç iki yenildin, bilmem ne yendi, beş bir yendi.
Evet.
Ha, bunun bir grafiğini çıkardım. Ve bu grafik var ya bak herkes çıkarsın canım. Bu grafik dar açılı grafik. Bu çok önemli.
Yani
Yani bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü geliyorsun ya.
sürekli değişkenlik gösteren.
Ve bir değişkenlik gösteriyorsun.
Akşamdan sabaha değişiyor takım.
Ya değişiyorsun.
Hani tabiri caizse.
Bak ne diyoruz? Maçına göre A maçına göre, B zamanına göre, maç içerisinde zamana göre on beş dakika iyi oynuyorsun. Efendim altmış beş dakika kötü oynuyorsun mesela. altmış dakika iyi oynuyorsun, otuz dakika kötü oynuyorsun. E olmaz. Bir istik- eğer sen kondisyonu yeteri değilse o zaman takım ve hoca ne yapacak? Oyuncunun nefes ekonomisine bakacak. Nefes ekonomisini dikkatli harcayacaksın ki o bitiriş bölümü çok önemlidir. Oraya gireyim. Evet Trabzonspor yetmiş altmış dakika yetmiş dakika iyi oynadı. İyi güzel as falan bastırdı, iki gol attı falan filan diyoruz. E bu nasıl oynayamamışsa o bitiriş bölümünde demek ki sen nefes ekonomisi iyi edemedin. İletişimde bilgi noksanlığın var.